Harz Dağları'nda kayak keyfi. Almanya'nın yaz ve kış turizmi açısından önemli merkezlerinden biri olan Harz Dağları'na Türkler de büyük ilgi gösteriyor.
Evet değerli takipçilerimiz, şu anda Almanya'nın orta bölgelerinden Harz Dağları'ndayız. Harz Dağları Almanya'nın hem kayak merkezlerinden hem de en yüksek tepelerinin bulunduğu bölgelerden bir tanesi. Burada özellikle kar yağmayan Almanya'nın diğer bölgelerindeki insanlar kar görmek için Harz Dağları'na özellikle hafta sonu çok yoğun ilgi gösteriyorlar. Yani Türkiye'deki bir nevi Uludağ kayak merkezini andırır şekilde gördüğünüz gibi çok sayıda Türk aileler de burada çocuklarıyla beraber ailece eğlenmeye geliyorlar. Kayakların yanında alıyorlar. Şu anda pandemiden dolayı normal kayak yapmak yasak. Onun için herkes yanlarında getirdikleri kayakları kullanmak zorunda. Ve burada tabii ki maske kuralı mecburiyet, çünkü kalabalık bir ortam olduğu için burada maske takma mecburiyeti. Maske takmayanlara polis 50 euro ceza yazıyor. Şu anda bulunduğumuz bölge Torfhaus Tepesi, Harz bölgesinin en yüksek bölgelerinden bir tanesi. Yaklaşık yerden yüksekliğimiz 1000 metre civarında. Buranın bir daha biraz daha yüksek bir bölgesi var. Orası da 1142 metre ile Brocken Tepesi. Harz bölgesinin en yüksek tepesi Brocken Tepesi'dir. Harz, yukarı Harz ve aşağı Harz olarak iki bölgeye ayrılıyor. Ve buranın tabii sadece kış aylarında değil yaz aylarında da burası çok güzel oluyor. Çünkü nehirler var, yeşillik var, orman var ve kıvrambaçlı yollarıyla özellikle motorcuların çok tutkun haline getirdiği bir bölge. Yaz aylarında da insanlar kamp yapmaya, piknik yapmaya, motorcular yine kamp yapmaya geliyorlar bu bölgelere. Çünkü yüksek ve temiz hava olduğu için geçtiğimiz yıllarda Dışişleri Bakanlarımız da yine Goslar'da bu yakınlarda bir yerde toplanmışlardı. Şu anda aileler ve çocuklar da bu karın keyfini çıkartmaya çalışıyorlar. Evet, şimdilik sizlere buradan aktaracaklarımız bu kadar. Almanya için Harz Dağları Kassel ile Hannover arasındaki bir bölge. Turizm açısından da çok önemli bir bölge. Hem yazın hem kışın turistlerin çok yoğun olarak ilgi gösterdikleri bir bölge.
Evet, siz bugün buradasınız, Harz'tasınız. Neler söyleyeceksiniz? Tanıyabilir miyiz?
İsmim Ramazan Köse, Salzgitter'den geliyorum.
Nereden?
Salzgitter.
Evet.
Çok güzel bir yer, iyi buldum. Eğlenceli.
Daha önce gelmiş miydiniz Harz'a?
Daha önce buranın başka yerine gelmiştim. Buraya ilk defa geliyorum.
Ailece mi geldiniz?
Ailece iki aile geldik.
Evet.
Güzel, eğleniyoruz. Herkese tavsiye ederim.
Evet, sizin de düşüncelerinizi alabilir miyiz? Bugün Harz'tasınız.
Evet, Kerem Bostancı.
İsminiz?
Buraya ilk aileyle geldik. Çok güzel. Aslında faaliyet maalesef liftler olsun, başka faaliyetler faaliyet dışı maalesef korona yüzünden. Ama yine de çok kişi geliyor. Çok eğlendik bugün. Çok güzeldi.
Çok sayıda Türk vardı herhalde bugün, değil mi?
Aynen, yani öyle gözüküyor. Arabalardan olsun fark edildi. Plakalardan olsun. Ya da burada çok Türkçe konuşan kişiler oldu genelde, evet.
Şimdilik Harz Dağları'ndan hoşça kalın.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.